Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu havayla dağa çıkacağız. Yani yağmur kesti, kendimi dışarı attım. Dedim bir dağa çıkalım ve sizlerle birlikte olalım. Dağ demişken o dağın iki, iki yolu vardır. Bir yolunda dağcılar gidiyor, bir yolunda da böyle yürüme, yürüyorlar, ta oraya çıkıyorlar. Şimdi de şu kısımdan geldim, arabaya binem. Bakın arkadaşlar o dağa gideceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya vardık. Ya şuranın en, en tepesine çıkacağım. Orası çok güzel ya. Ve yukarıda çorba falan satıyorlar. Orada bir alayım ondan içeyim ya. Ya arkadaşlar çok soğuk ama. Sizlere bahsettiğim yer orası. Dağcılar yolu, yolu orası. Ve yürümek yeri de burası. Şuradan çıkıyorlar. Ve şimdi de size göstereceğim yolunu. Arkadaşlar haritası var, baksanıza. Ben şimdi buradayım. Şurada. Şuradan gideceğim. Oraya gideceğim. Ta oraya var. Görüyorsunuz değil mi? Evet orası bekleyin. Orada. Ve şurada da gösteriyor. üç bin üç yüz on iki metre ta yukarıya. Haydi başlayalım. Ve arkadaşlar şimdi beşe on bir dakika. Bakalım saat kaçta yukarıya yetişebiliyoruz. Baksanıza yağmur yağdığı için bak kimse yok. Ya soğuk ya, çok soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımız yüz yetmiş bir abone oldu. Yani arkadaşlar bu videoyu görüyorsunuz ha. Bir abone, bir abone olun ya. Ya ona bir iki yüz yapalım. Ve arkadaşlar şuralarda minibüs doluyordu. Sanırım e, Türk parası iki buçuk T yok yok. E, dört, dört lira, evet dört liraydı. Alıyordu, ta yukarıya götürüyordu. Şu sizlere bahsettiğim minibüsleri şunlar. Görüyorsunuz değil mi? Oğlum ben nasıl varacağım lan yukarıya? Ya günde giderim ha. Benim bir kuzen var. Sanırım o da bu videoya bakacak. Ondan giderim. Her cumalar.
Ama ya bugün yağmurlu olduğu için ya biraz zor. Ve arkadaşlar şuranın bir güzel de manzarası var. Şu mesela Tebriz'in en yukarısındayız. Ve aşağımız Tebriz. Ya çok, çok güzel görünüyor ya. Baksanıza arkadaşlar. Şimdiden bile konuşamıyorum. Oh, gelin sizlere bir göstereyim oranı. Ya baksanıza, görüyorsunuz değil mi? Şimdi öyle akşam değil. Güzel görünmüyor. Şarkıya bakın. Yani şu Tebriz'de sanırım yüzde yetmişi Türkiye'ye hayran. Diye baksanıza. Kedicik. Ne haber lan? Ya arkadaşlar ben bu kedileri de hayranım ya. En sevdiğim hayvan kedidir. Baksanıza. Ne haber lan? Kamerayı öpsene. Hadi lan hadi. Gel bir seni elime alayım. Lan nereye gidiyor? Buradan da şu manzara bakın. Baksanıza. Ve arkadaşlar aklımda şu var. Şu YouTube kanalıma bir oyunlar da atayım mı ya? Ya onda bir yorumları yazın. Bir oyun falan girişeyim ya. Oyunlara girişeyim. Güzel olur. Ve arkadaşlar yine şu manzara. Ya havaya baksanıza. Ya arkadaşlar şuradan bakan da sanırım uzaydan bakıyorum. Ve arkadaşlar ya bu köpeklere baksanıza. Oha. Oğlum şunlar beni bir yakalarsa. YouTube'da biter, ben de biterim. Sen beni mi vuracaksın? Ya öyle bakma ya. Ya ha bu vurur. Ya arkadaşlar sizlere bir laf söyleyeyim mi? Ya arkadaşlar o köpeğe diyordum ha bana saldırırsan. Ya vallahi saldırdı lan. Anam aradım oğlum, saldırdı lan, baksana da ellerim titriyor. Ömrümden ömür geçti ya. Vallahi saldırdı, billahi saldırdı. Ya arkadaşlar sizlere bu manzaradan bahsediyorum. Baksanıza.
Oğlum bu yol bitmedi mi ya? Oğlum bak dil damağım kurudu vallahi. Arkadaşlar yine tabelaya geldi. Şimdi yedi yüz kırk metre kaldı. Saat daha beşi kırk üç dakika. Ya arkadaşlar yukarı çıkalım. Sonra devamını başlatayım. Haydi yukarı çıkalım. Ya arkadaşlar yukarısına vardık. Ya ama böyle beklemiyordum ya, baksanıza. Hiç kimse yok. Ya ama baksanıza. Ama hiç kimse yok ya. Ya burası o kadar adam olurdu ya. Baksana şimdi hiç kimse yok. Şurası da Tebriz arkadaşlar. Ya arkadaşlar bakalım. Çorba var mı ya? Resmen dondum. Ya sanırım burada yalnız benim ya. Ya şuraya gideceğiz. Bakalım çorba var mı? Oğlum havası güzel. Ya ortam da güzel baksanıza. Çok sessizlik. Ya güzel ya. Ya şuraya da baksanıza. Oğlum bunlar ne sesi? Oğlum bir sesler geliyor ya. Ya şu kameranın da pili az kaldı. Yani biterse telefonla götüreceğim. Ya ay. Burada yalnız oturasın. Bir şarkı açasın. Oh oh.
Allah rast gəlsin. Allah'ın amanında.
Oh arkadaşlar baksanıza. Oy bu manzarada. Ya şu köpeğe bak.
Dedi.
Ya arkadaşlar şunlar da arkadaş olduk ha. Gel sana biraz ekmek vereyim ya. Gel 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 gel. Git ye. Ay canlı sevdiğim ya arkadaş olduk ha. Git ya, benimki bitti. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Güle güle.